Ben bugün burada bu toplantıya sadece savunma sanayi ile ilgili yapılacak çalışmaların paylaşılması olarak bakmıyor. Aynı zamanda ülkenin gelişmesi, kalkınması ve geleceğe yönelik olarak rekabetçi bir topluma dönüşmesi adına yapılacak tartışmalar olarak bakıyorum.
Üniversite olarak misyonumuz takip eden değil, çığır açan bilim insanlarını ve mühendisleri yetiştirmektir. Savunma sanayi, Türkiye Cumhuriyeti'nin milli bağımsızlık yürüyüşünün en sağlam kalesidir. Dışa bağımlılığın getirdiği her kısıtlama, milli irademize vurulan bir zincirdir. Bu nedenle yerli ve milli üretim oranını artırmak, biz akademisyenler ve sektör liderleri için vatani bir görevdir.
Bugün savunma teknolojilerinden söz ettiğimizde ileri malzeme teknolojileri ve akıllı üretim süreçlerini, elektronik harp üstünlüğünü, otonom kara, hava, deniz sistemlerini, yapay zeka destekli karar verme mekanizmalarını, siber güvenlik ve bilgi harp mimarilerini bir bütün olarak ele almak zorundayız.
Bizim ürettiğimiz her kaliteli ürün, hızlı ve zamanında teslim edebildiğimiz her ürün ya da hizmet e, cephede Mehmetçiğimize birazcık daha fazla katkı sağlayarak yurt savunmasına destek oluyor.